Naruto! Sasuke! Warband! Bannerlord! İki şey arasında yapılan bir seçim, çoğu durumda birinin karakteri hakkında bilginizi artıracaktır. Naruto'yu seven birisi belki daha canlı, enerjik veya sevecendir. Sasuke'yi seven ise daha kararlı veya meselenin özüne düşkün olabilir. Benzeri bir bağlamda Warband seven birisi yüksek karakterli olabilir denilebilir. Aynı şey Bannerlord için söylenebilir mi bilmiyorum. Daha oynamadım. Bugün size Ginnoji'nin macerasını anlatacağım. Uchiha klanından olmasına rağmen uzun bir süre Sharingan kullanamasa bile Uchiha olduğundan Uchiha demek zorunda kaldığımız Uchiha Ginnoji. Bilinen ve ekran zor san sebeplerden dolayı bir Rogue Ninja. Kalan kısmımıza geçelim. Weapon Specialist filan filan, Uchiha klanı için intikam alacağız filan fistan. Statlarının elbette en mantıklı olan karizma ve... Ne yapıyorsun lan? Lan dur, niye hepsini güce basıyorsun? Ve karşınızda Ginnoji. Ne yazık ki doğal bir permaya veya beyaz saça sahip değil. Ediret'in müziğinin eşliğinde oyunun hikayesini öğreniyoruz. Kısacası 8. Büyük Ninja Savaşı'ndayız. Naruto'da en son gördüğümüz 4.'üydü. 5, 6, 7'ye atladık yani. Şu an iki tane büyük problemimiz var. Birincisi Edo Tensei'ler geriden döndü. İkincisi Naruto öldü. Diğer bir de işte ninja alemi yok olmanın eşiğinde. Ne oluyor lan? Neredeyim lan ben? Genjutsu mu bu? Kimsin sen abi? Bilmediği bir yerde gözlerini açan Ginnoji düştüğü duruma bir çözüm getirme kararı verir. Neredeyim lan ben?
Zendar.
Kimsin sen?
Shui.
Peki o zaman burası neresi?
Zendar, Nyon ve Bambara arasında kalan minik bir köy. Ve onların arasında...
Ya kardeşim kısa keser misin?
Harek'te konuş Edo Tensei'yi yen.
Harek sen misin kardeşim? Evet. Edo Tensei'leri yenmeye geldim. Shinobi Birliği'ne katılacak mısın yani? Ya. Sanırsam Niigata'ya gidip Kantaro Samui adlı birisiyle görüşmem gerekiyor. Niigata'ya vardım. Samui sen misin? Samui sen misin? Samui sen misin? Samui sen misin? Samui! Samui! Samui sen misin kardeşim? Efendi izinsiz buraya giremezsin. Samui'nin var olmadığını düşünmeye başladım. Belki de Samui Harik'in dediği gibi 20 tane Edo Tensei'yi yendikten sonra ortaya çıkacaktır. 3 saat içerisinde ancak bir tane Edo Tensei ordusu yenebildim. Bu ne lan böyle? Neyse bununla uğraşmak istemiyorum. Bu yüzden dünyayı ele geçirme kararı aldım. Lakin elinde pek fazla asker olmayan Ginnoji, kara kara düşünüp dünyayı ele geçirme planını nasıl gerçekleştireceğini karar vermeye çalışır. Tam da o sırada karşısına yaklaşık olarak 400 tane askeri olan Shinobi Birliği çıkar. Önceden kazara Shinobi Birliği'ne katılmamış olan Gin'in aklına kurnazca bir fikir gelir. <clears throat> Beni lideriniz yaparsanız hepinize çilekli süt alırım.
Anlaşılması güç bir sebepten ötürü Shinobi Birliği günü takip eder. Lakin saat başı birileri çilekli süt bittiği için asker sayısı stabil değildir. Yarım saat sonra kalan asker sayısı 50'ye düşer. Lakin Gin pozitif düşünen birisi olduğundan dolayı 50 kişiyle dünyayı ele geçirme şansının 25 kişiyle ele geçirmekten daha olası olduğu gerçeğine odaklanıp görevine devam eder. Devam etmeden önce Shinobi Birliği Edo Tensei ile dövüşmeleri konusunda ısrar eder. Birkaç tane ordu yendikten sonra canı sıkılan Gin Zendar'a geri döner. O sırada Izanagi Sensei ile tanışır ve antrenman yapma emeliyle dayak yemeye başlar. Sen var ya... Vurma lan! Bir süre dayak yedikten sonra Shurikenlerin saçma derecede güçlü olduğunu fark edip taktiğini değiştirir. <laughs> Sonrasında ise at sürme yeteneklerini geliştirmek için bir at yarışına katılır. Hadi koçum, bizde bu yarış. <laughs> Kaybediyorsun. 7. olduktan sonra yarış konusunda kabiliyetli olmadığı sonucuna varır. Ardından Akatsuki'nin sığınağına gidip tüm cihanı gücünü kanıtlamak istediğine karar verir. Yalnız mekan güzelmiş ha. Belki burayı ele geçirdikten sonra... Ha ha ha, çok komik. Yağmalaması başarılı olduktan sonra ordusuna güzel bir konuşma yapar. Gençler beni dinleyin. Akatsuki sığınağında bağıran bir salak vardı ya. Ha işte o salak hanginizdi? Ulan 3 gün salmadılar beni sizin yüzünüzden. Biraz daha savaştıktan sonra sığınaktan elde ettiği ganimetleri nakide çevirip güçlü ninjutsular ve ekipmanlar alır. Baya baya güçlü ninjutsular. Yeni gücünü bir Akatsuki üyesi üzerinde dener. Akatsuki'yi yendiği öğrenilen Ginnoji'yi Uzumaki klanından bir lider yanına çağırır. Evlat, Madara geri döndü. Gücüne ihtiyacımız var. Tüm KG'leri topla. Ey tamam.
Madara Zendara'ya geldi.
Lan daha biraz önce Tsunade'nin yanındaydım. Ne zaman geldi bu?
Ginnoji Madara'yı yeneceksin değil mi?
Yenmezsen adam değilsin.
Kaçma lan.
Ya kardeşim ben yenmeyeceğim demedim ki, siz niye?
Lan Ginnoji, biz seni hep desteklemedik mi?
Amca sen kimsin ya? 7 gün, 7 gece savaşırlar. Madara geldi mi? Alo, Madara geldi mi diyorum.
Helal lan Gin.
Lan ben daha bir şey yapmadım ki.
Alçak gönüllü bir de. Koçum benim.
Hayır hayır, ben harbiden hiçbir şey yapmadım.
Ginnoji, Ginnoji.
Ginnoji! Ginnoji!
Madara Savaşı'nda göstermediği performanstan dolayı kahraman ilan edilen Gin, tatminsizliğini gidermek için Uchiha'ların dahisi Sasuke Uchiha ile yüzleşmeye karar verir. 7 gün, 7 gece hazırlık yapar. Olabildiğince güçlenir. Mangekyo Sharingan'ını açar. En güçlü zırhları ve en güçlü silahları alır. Ve Kaybeder. Ginnoji'nin hayatı cenkliğin ve yiğitliğin timsali olmasa bile çok... Yok lan düşünemiyorum ya. Yine çok bir şeye benzemiyordu harbi hayatı. Bir tık saçmaydı. Sanırsam hayatının özeti rüzgar onu nereye ittiyse oraya gitti. Onu yaptı. Ha dur buldum. Özgürce yaşadı, özgürce öldü. Nasıl bilirdiniz rahmetliyi?
Kardeşim
Şimdi ben ölmedim ben. Sen ne anlatıyorsun ya?
İyi bilirdik.
Lan ben ölmedim diyorum.
時折感じる虚無感、まるで自分がいないみたいに、雑踏に溶け込み大事なものが見えなくなる。